Arkadaşlar selamlar. Bugün sadece POCHİNKİ'de vurduğumuz adamların lootlarıyla win almaya çalışacağız. Hatta yanımdan iki kişi şu anda Pochinki'ye gidiyorlardır inşallah da yönleri farklı. Ama yapacağımız challenge'da bir zorluğum daha var canlar. Onu da sizlere bir göstereyim. Evet. Hürrem tam geldi önümde uyudu. Yani biz iki x zorlukla bugün challenge yapmaya çalışacağız. Kamerayı düzeltmeye çalıştığım için o tarafa baktım. Umarım düzgün bir şekil vermişizdir. Buraya atladılar aynen. Solda iki kişi var. Arka tarafa biri düştü ama onun bot olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bir de şöyle yani bu herifleri şu an vurmayayım bence. Biraz lootlansınlar. Yerlerini bilsem yeterli gibi. Ah, sağda biri indi. Vallahi şuraya da indi. Güzel güzel. Gayet iyi bir lootumuzun olacağını düşünüyorum. En azından win almaya kadar gitsek, ilk üçe ilk beşe atsak kendimizi o bile yeterli olur. Arbelet değil de bana bir silah versin ki arkadaşlar. Herifleri nasıl indireceğim? İlk başta silah buluyoruz böyle challenge'larda zaten. Şöyle yapayım. Bir market binasına gireyim diyeceğim. Oğlum vallahi var ya, adamlar üstüme gelmiş olsa beni vurmuşlardı. Bıçaklamışlardı hatta. Heh. Q B S. Q B S de var ya. Lanet bir silah ya. Hasarı düşük olduğunu düşünüyorum ben. Burada da patlayıcı yay bulduk. Ne kadar iğrenç bir şey var. Onu buluyorum fark ettiyseniz. Pompalıyı da aldım. Şimdi gitsek onlar da benim kadar lootlanmıştır. Biraz bekleyeceğiz. Sizler tekrardan hoş geldiniz. Nasılsınız? Gününüz nasıl geçiyor arkadaşlar? U M P ile sıkan adam mıydı lan bu? O arkada bir A K'li var. Dalsam mı lan acaba? Çok arada derede kaldım. Fena değil gibi. Bir de Pochinki'ye yine birileri gelebilir. Bir saniye. Lootlanın kardeşim, lootlanın. Ben de bir yelek kask bulsaydım iyi olurdu. Çünkü adamlarla karşılaştım ve yakın temas girersem. Ama artık onlar bunu istediler arkadaşlar. İki baygınım var. Solda bunların üçüncüsü. Gelecek misin? Hop. O da gitti. Killeri çekip lootlarına geçiyorum arkadaşlar. Bir saniye. Dur kankam. Dur bir. Şunları attım. Hadi bismillah diyelim. İnşallah iyi loot'un vardır dostum. Yoksa sıkıntı yani. Senin yoksa da arkadaşların... Aha! Killerim çalınıyor olabilir şu an. Aslında ben var ya şey yapacaktım ya. Adamların direkt killini çekip öyle lootlanacaktım da ne bileyim. Heyecan yaptım arkadaşlar. üç tane adam vurunca. Şimdi bir saniye. Ses buradan gelmişti. Muhtemelen bu tarafa doğru süründü. Aynen. X com mu? Adam bu değil. Bu değil. Oğlum herifler kayboldu. Şu kapı açılın. Hah, şu, şu mu? Evet bu arkadaşlar alacağımız lootlardan bir tanesi bu. Diğeri de bence soldaki eve girmiş olabilir. Pompalıyı bırakmayıp bu şekilde devam etmek zorundayım ama A K'yi alacağım.
Yapmasın ya. Oğlum kimi vuruyor orada? Ayak izi var mı küçük haritada? Şu anda ayak izi yok. Diğer baygın kayboldu arkadaşlar. Ya da gerçekten o arkada ya gerçek var ya bot var. Anlamadım ama gerçek orada. Orada değil. Arkadan bir araç geldiği için şuraya girdim. Aşağıda mısın, yukarıda mısın lan sen? Bot taklidini yer mi? Hadi yersin. Bence o da bot taklidi yaptığı için şu anda yemiyor. O diğer adamlar bot taklidi de vurmuş olabilir. E gel. Kanka artık. Gelmiyor arkadaşlar. Ben gitsem nasıl olur diyeceğim. Bir saniye. Red zone'a düşmek istemem abi. Şurada bekleyeceğim.
A few moments later.
Oğlum adam üstüme geliyor. Vallahi orada. Arkadaşlar. Tam zamanında çıktın yani ya. Abi bunlar birbirlerine daldı. POCHİNKİDE vurduğum rakip lootları yani. Benim vurmadığım lootlara tabii ki çökmeyeceğiz arkadaşlar da. Pompalıyla dalsam ne yapabilir ki? Neredesin kanka? Burada değil. Tamam, yukarıda. Bir bomba fake'i. Yemedi. Bir daha bomba fake'i. İkincisinde saldıracağım artık. Kardeş. Gel. Hayır. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Sakin ol. Sakin ol. Hemen o lootları bana ver. Neleri var neleri yok. İyi bir loot'u var gibi. En azından manevra cihazı güzel oldu. U M P yüz yirmi beş mermi almayacağım. Pompalı devam abi. Bugün pompalı günü diyebilirim ya. Şöyle yapsak. Arkada botlar var ama onlar Pochinki'nin içinde sayılır mı sayılmaz mı? Çünkü uzaktan geliyor sesler. Bir saniye. Şu evin olduğu sınırı alacağım ve arkadaşlar şimdi yani sağdaki botu da vurursak bence kilini çekeriz yani. Yani şey yaparız. Loot'una bakarız. Şeyden sıktılar ha. Yanlış görmediysem kilise tarafından sıktılar. Şimdi şöyle yapacağım. İlk önce botun loot'una bakacağım hemen. Tamam. Bu herifler beni görmez inşallah. Çok bir şey de yok da mermileri alayım. Aynen. Çatıya çıkacağım. Ya da yok ya. Oğlum bunlar şeydeler. Kaldırma tarafı peki Pochinki'den sayılır mı? Bence sayılmalı. Arkadaşlar ne diyorsunuz?
Bakın kaldırmada birbirlerini kaldırdılar muhtemelen. Aha. Lan orada baygın var. Bir saniye. Bu gerçek miydi? Du. Du gerçek. Aynen bayrağı Arap bayrağı. Şimdi arkadaşına mı sürünüyordu? Ne yapıyordu bilemedim de gidip öğreneceğiz. Abi burada bekleyerek olmaz. Hatta ben şuraya çıkarsam güzel olabilir. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Nerede? Bunun burada arkadaşı yok. Hepsi karşıda mı? Vallahi sanki hepsi orada gibi de. Ben buradan insem. Şu Du yazan, adı Du olan herifin lootuna baksam. Nasıl olur? Ki onlar da orada kapışıyorlar zaten. Şimdi Skarel bir kafa karıştırmadı değil de U M P mermileri de gelmiş oldu. Dur e, hepsini alayım. Yani bilemedim. Çantada yer varken bunları tutayım mı diyeceğim. Çantada yer kalmamış. O yüzden attım. Şunu attım. Hologramları yolladım. Pola kalsın mı kalmasın bence pola. Sağlık malzemesi falan açısından iyiyiz ama çok da yeterli bir lootumuzun olduğunu söyleyemem arkadaşlar. Bakalım Pochinki'de birilerine daha vurabilecek miyiz? Abi şunlardan ses yok. Bu arada Hürrem de derin uykuda arkadaşlar hala. Şöyle göstereyim. Çok büyük derin uykuda. Benim biri başımda bu kadar şey yapsa, konuşsa ben açıkçası uyuyamazdım ya. Kedi de olsam uyuyamazdım. Şöyle yapacağım. O kaldırmanın oradakileri rushlayacağım ve burayı Pochinki'den saymayacağım arkadaşlar. Aynen burayı Pochinki'den saymayacağız. Yani sayılabilirdi de şey de olsun istemiyorum. Geri döner. Bence Pochinki'de yine birkaç kişi daha öldürme ihtimalimiz olabilir. Lan nasıl vuramadım? Hayır nasıl vuramadın? İşte kaçırdın adamı. Yakınına gireceğim. Çatıya gelmesin ama. Nerede? Burada. Allah! Gördü ve korktu bence beni. Arkadaşlar. Görmemiş mi hala? Bir tane yapışkan bomba. Aa, normal bomba. Öldüm. Arkadan biri geliyor. Bir saniye. Şuraya geçeceğim. Tamam. Aha. Herifin çıktığı yere bak. Az önce ben oradaydım birader. Ali. Ne yapıyorsun? Yerimi kapmışsın kanka. Arkadaşı falan var. Tamam. O diğerlerinin üstüne gitmem lazım yoksa kaldıracak. Vallahi billahi kaldıracak. Şöyle yaptım. Oğlum ne oluyor? Bunlar aynı ekipte değiller ki. Şunu kilini bir çekeyim. Tamam. Problem yok.
Şöyle yaptım. Kendimi yine sağ tarafa bırakabildim en azından da. Bu adam koşa koşa buraya mı gelmeye çalışacak? Yoksa açı mı almaya çalışıyor bilemedim de. Bu bomba çekti arkadaşlar. Ben bir karşıya geçeyim abi. Ne olur ne olmaz. Hayır. Tamam. Şuraya geçtim. Orada bir tane adam var ama. Gösterir mi? Göstermez mi? Şunda da susturucu M on altı var gibi duydum. Yanlış duymadıysam. Aha. Bu bot. Bir saniye. Aldım botu. Hemen kilini de bir çekelim. Çaldırmayalım sonra da. Sen bu şansını kaybettin ya. Aracı tekrar bindiğinde alacağım arkadaşlar. Rahat olun. Orada başka araç yoktu değil mi? Ya niye geri çekildin ki acaba? Yani kaldırmaya gelmek istiyorlar diye tahmin ediyorum ben. Aha. Hayır. Öldüm. Arkadaşlar. Bir saniye sakin ol Burak. Sakin ol. Canıma bak. Canım bir. Son anda kurtulduk diyebilir miyiz? Bence diyebiliriz. Adam rushlar mıydı? Rushlamayacak gibi geliyor ya. Rushlasaydı şu an sesini falan almış olurduk. <laughs> Ulan Hürrem. Onu da uyandırmamaya çalışıyorum bir yandan da arkadaşlar. Geri döneceğim. Yan tarafa geri döneceğim. Çünkü buradan hiçbir şey göremiyorum. Bu yüzden yan tarafa döneceğim arkadaşlar. Tamam. Bunlar açı maçı almadı değil mi bana? Aha. Bu herif hala aynı yerde. Sağdaki orada. Kardeş. Oğlum bunlar bayağı kalabalıklar ama. Arkadaşlar. Arkadan aracı da alıp gitmiş biri de. dört beş kişi falanlar, nasıl anlamadım ki. Bence ayrı ekiplerler. Ekiplerler mi? Saçma bir cümle, kelime oldu yani. Abicim ben sana bakmaya çalışıyorum da sen bakmıyorsun ki. Plan yapmışsınız, böyle arkalı önlü geliyorsunuz. Sonra benim göstermemi bekliyorlar ya. Böyle dünya var mı? Vuramıyorum ki. Bir H S daha yesek. Aha. Arkadaşlar bunlara bunları birileri daldı. Kanka saldır. Saldır, sen de saldır. Hadi. Kili ben çekeyim. Yedi bir H S daha da. Ha, ne yapacağımı şaşırdım. Şu taşa geçsem. Böyle bir fırsat bulma ihtimalim olur mu da. Belki de hata yapıyorum şu an. Şu taş da olur. Tamam. Bence iyi geldim.
Öldü. O da öldü. Diğeri de sağa geçti. Ben bunları salayım mı ya? Araçlı tamam. Buradaki araçlı olanmış. Şu an orada. Ön taraftaki ne yapacak onu bekliyorum şu an. Kili çekiyor. Çeksin. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. O killer için kalkıp biz canımızdan olmayalım diyeceğim. Kili bana geldi zaten. on mu? Oha. Vallahi on kile ulaştığımı falan fark etmemiştim. Rez diye biri şu anda şeye dönüşmüş durumda. Ahmat da bu arada. Aynen Ahmat. Arkada D B S sesi. Bunları salıp D B S sesine doğru oynayacağım. Arkadaşlar en mantıklısı bu olacak gibi zaten. Ama yok lan, bunlar ya trendeyse. Trendeyse eğer boşuna gelmiş olduk bu arada. Yani bu arada bence trende değiller de şu arkadaki evlerdeler mi? Böyle bakmak istiyorum. Evet, kapıları açılmış. Ama şu an ortalıkta yoklar. Oğlum D B S sesini verip bu kadar hızlı kaybolamazlar. Çünkü hemen döndüm ki. Araçla oraya gitmiş olabilirler mi? Kimse yok. Bur- Buradaki fight'ı anlamadım ya. Geri döneceğim. Bir şey diyeyim mi? Tam az önce gördüm arkadaşlar. Adam... Aha dev gelmiş. Devden kaçıyorlarmış lan. E mantıklı yani. Devden kaçılır. Deve baksana. Bu da lootları almaya gelmişken çökeceğiz bir saniye. Bir saniye. İki kişiler ama. Bir saniye. Halledeceğim. Sırayla halledeceğim. Abi bu ne şanssızlık. Allah'ın aşkına bu ne şanssızlık. Yapma. Durdu orada. Burada olduğumu nasıl biliyordun ki? Kanka sen beni bilmiyorsun ki. Sen beni bilmiyorsun. Vallahi ben sen beni duyduğun için orada kaldın zannetmiştim ha. Bir saniye. Sağdaki deniyor şu an. Bu diğerlerini kaçırdım ya. Sende D B S var mı ya birader? D B S var mı diye merak ettim de. Yokmuş. Allah, arkada biri var. Arkadaki bot ama dur. Onu bir alayım. Kill kill'dir kardeşim. Vallahi yazabildikçe kill'leri yazmaya çalışıyorum. Kiliseye çıkacağım. Kilisenin üstünden sağdakilerle uğraşılır mı uğraşılmaz mı? Çok kalabalıklar çünkü arkadaşlar. Ve Pochinki de alan dışı kaldı. Bak kahretsin ya. Allah. Biri var lan. Biri var oğlum. Sakin ol bırak. Buraya bir çıkacağım. Tamam. Dışarıda gibi şu an. Sakin ol. İki kişi mi? Bir, bir kişi mi?
Bana mı deniyorlar? Adam tam sağımda bu arada. Bir saniye. Burayı Pochinki'den sayarız arkadaşlar. Bu arada burayı Pochinki'den sayarız yani. Baksanıza Pochinki'nin içi yani resmen. Sadece o karşıdakilere ölmemek lazım. Biri sol alttaki evde. Diğerlerini bilmiyorum. İneceğim. Bu herifin loot'una bir küçükten çökeceğim artık yani. Bakalım neleri var neleri yok. V S S ne alaka abicim? Yani seksen sekiz mermi küçükten bir... Abi bu ne saçma bir loot ya. Ben dedim var ya, yırttık resmen yani. Neyse problem yok. Ben şuraya geri bir çıksam iyi olurdu da çıkamadım. Hadi be hadi. Bu arada alanın gelmesine de bir buçuk dakika gibi bir süre var arkadaşlar. Onu da unutmamam lazım. Yoksa vallahi alana düşerim ve adamlar kaçtılar lan. Ciddili adamlar kaçtı. Benim de burada beklememe gerek yok artık diye düşünüyorum. Sadece on üç tane mermim var. Tamam mı? Bu on üç mermi mi? on üç tane dükkan jetonum var. Giderken bunları kullanmak istedim. Ne alabiliriz diye bir bakacağım. Yeleğe kaska gerek yok. Şunu bir bedavadan alalım ilk önce. Tamam mı arkadaşlar? Mermi iki yüz, yüz seksen tane yeter. Kit mit durumu iyi. Başka alacak ne var lan? Bir bomba bir mermi daha alayım ya da bir bomba bir enerji alayım. Aynen. Böyle daha mantıklı oldu. Oğlum benimle birlikte giden bir araç var da şöyle bir şey yapsam. Durdum bir. Bir saniyeliğine durdum arkadaşlar. Oha! Bir şey diyeyim mi? Adamlar da beklemiyordu. Bir tık ben de beklemiyordum bu spreyi ama hak ettiler. Hak ettiler. Bana denk gelmeyecektiniz beyler. Solda da büyük bir çatışma var. Oraya gitmeden bu çatışmaya dahil olabilirim. Hayır. Bu ne? Ödüm koptu. Bir de oha iki kişiler bir de. Tekerleklerim yerinde de. Oha dev geliyor. Arkadaşlar bittik. Kur'an çarpsın bittik. Aracı düzgün kullanmazsak bu bize kesin yetişir. Kesin diyorum bakın kesin. Hayır. Hayır. Öldüm ya ben. Bence öldüm. Ne diyorsunuz? Son bir canım. Denk getirirse öleceğim. Denk getirdi. Hadi geçmiş olsun. Problem yok. Var ya da. Yani ben fark ettiyseniz elimden geleni yaptım arkadaşlar. Ona dönüp hiçbir şey yapamam. Tamam. Attığını hissettiğimde diyeceğim de öldüm ya. Oğlum yürü git lan. Oğlum yürü git lan.
Hayır. Öldüm ya. Ama var ya şunun tipine bir bakın ya. Allah aşkına. Yani demiştim ama bunun yüzünden. Arkadaşlar bütün suç bunun. Benim yapacağım bir şey yok. Tam önümde uyumuş. Kollarımı bile düzgünce sağa sola çeviremedim yani. Sizler de fark ettiniz. Spreylerde olsun, ne bileyim şeylerde olsun. Suçu da kediye atmazsın be kardeşim. <laughs> Neyse. Fena bir şey değildi. on dört kill, iki bin iki yüze yakın hasarımız varmış. Umarım sizler izlerken eğlenebilmişsinizdir arkadaşlar. Konuşabilsem bir şeyler anlatacağım size de konuşamıyorum bazen. Sağ üst tarafta bir challenge oynatma listemiz olacak. Oradan da izlemeye devam edebilirsiniz ya da sizlere özel bir videoda sol tarafta ona da bakabilirsiniz. Bu arada canlı yayınlara başladık, haberiniz olsun. Öğlen böyle üç, dört, iki bu, bu saatlerde böyle V S yayını açıyorum ama short tarafına özel yayınlar. Hani gelmek isterseniz bu saatlerde bir profilime girip bakarsınız yayında mıyım diye ya da bildirimleri açarsanız bütün dertlerden kurtulursunuz yani. Hepinizi seviyorum. Daha sonra yine görüşene dek kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.